Bir balık videosuyla daha sizlerle beraberiz. Öncelikle hepinize rast gelsin. Yaklaşık olarak birkaç gün süren yağmurdan sonra tekrar balığa geldik. Su biraz bulanık. Yukarıki taraf daha çok bulanık. Bayağı bir yoğun bir su var. Ama şu anda su muhtemelen yukarı doğru yükseldiğinden oradaki çamurlu su aşağı inmiyor. Yine yalnızım. Eğer balık yakalarsak muhtemelen tam olarak net bir şekilde sizlere görüntü veremeyeceğim. Ama elimden geldiğince görüntü vermeye çalışacağım. Arada daha önceden yakalamış olduğum balıkların videosunu atacağım. İnşallah güzel bir av yaparız. Tekrardan hepimize rast gelsin. Oltamı oyalayan bir şey yakaladım ama bakalım ne gelecek. Muhtemelen küçük yayın balığıdır. Yavaş yavaş çekelim. Sanırım gelişine göre yayına benziyor. Ama büyük değildir. Bakalım. Şansımıza ne çıkacak? Evet. Dediğimiz gibi küçük yayın. Evet. Sabahtan beri beni uğraştıran balık. Çok küçücük bir şey. Bunu hemen alalım. Çünkü bunlar beni çok uğraştırdılar. Bunu salacağım. Yaralamadan çıkaralım. Bunu yara vermeden çıkarmam lazım. Ay anasını ya. Çok fena takmış ya. Evet.
Bunu suya geri iade edelim.
Güzel mi?
Yaklaşık yirmi kiloluk bir loko yakaladık. Bunu bir salacağız. Götür suya.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım sen büyüğü de gel.
Müthiş. Evet. Bizdeki durum bu arkadaşlar. Küçük balıkları hür bırakıyoruz. Saygıdeğer abim.
Şimdi bugün Borçkamızın piyanist müzisyenlerinden Mülki burada. Onun teyzesinin oğluyla beraber gelmişler.
Teyzemin oğlu uzman balıkçıdır. Altı Özcü. Böyle seneden seneye gelir. Böyle biz de hobimizi yaparız.
Rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Neydi ismi?
Fosfor vardır onda.
Evet, yüz kiloluk balık.
<laughs>
<laughs>
Maşallah.
Aa, bu da küçük bir küçük bir e, e, yayın balığı
Loko. Loko mu?
Yani.
arkadaşlar. Tabi bu artık yavru.
Evet, bir yüz kiloluk balık daha çektik.
Onu da <laughs>
Çok
Az önce yirmi
evet,
küçük ya.
çekmiştik.
Buna bak ya.
enteresan bir görüntü. Hemen onu salıverelim.
Çıkartayım mı?
Çıkar. Vay, şimdi zorla kaptırdık ya. <laughs>
Hmm.
Evet, zorla onu suya iade ediyoruz.
Çıkar, onu da suya iade edelim.
Barlas.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizde böyle
Çekecek misin suya iade?
Ha, onu çek.
şeylik yok.
Dur Barlas bekle de.
Hemen böyle salıveriyoruz.
Git öyle git. Hiç atayım ben.
Barlas e, suya koyuverirken ben de çekiyorum.
Tamam kardeş, sakin. Kolay gelsin.
Evet.
Ne kaybım var?
Salalım. Suya saldığımız görüntü küçük balıklarımız telef etmeyin.
Bugün küçük balık çok olduğu için büyük balık alamayacağız muhtemelen.
Yemeyelim. Bunun eti yoktur.
Özgürlüğüne hadi özgürlüğüne özgürlüğüne
Belli olmaz nasip.
Abi bir şey de
yayın balığımızı, minik yayınımızı suya gönderiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi git bakalım küçük yayın. Git git git. Çok sevimli. Evet. Onu gönderdik. Hadi bakalım.
Bugün Ordu'dan balığa gelmiş arkadaşlarımız var. Çay toplamak için buradalarmış. Kendilerine bugün tatil yapmışlar. Bugün bunlarla beraberiz. Şu anda küçük bir şey yakaladık. Bizi uğraştırıyor sabahtan beri. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Evet, ufaklık geliyor. Bak şuradaki ağacı görüyor musun? Ağaca takmaz inşallah. Sonra alırım onu.
Sen şunu tut.
Bırak, kalamarı aç, kalamarı aç.
Evet, Feyzioğlu yakaladı bir şey.
Yalnız bu şey ip küçüktür ya. İp ince de.
Oraya götür, oraya, oraya, oraya. Oraya değil.
Kafa atacak şimdi, kopartacak.
Bekle, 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 bekle. Onu ben ayarlayacağım. Bekle şimdi.
Açıktır açık. Alacağız bunu.
Yatır olta, yatır yere. Olta.
Dur biraz biraz yorulsun da ondan sonra. Aa buna vurdu, buna başka vurdu.
Evet arkadaşlar.
Olta yere doğru indir, yere doğru.
Dur azıcık şey yapayım ondan sonra yorulsun da.
Öyle yok, o yere indirsen
Yorulsun biraz, bak büyüktür.
o şeyi gevşet. Bak orayı, ha.
Az sıkayım.
Evet.
Ya şurayı niye ayarlayamıyorsun?
Ama orayı sıkarsam olmaz.
Alt mandal, alt mandalı gevşet. Mandal var onun.
O zaman fırt diye gider.
Gitmez.
Ya bak fırt diye gider öyle, ben sana diyeyim.
Oraya değil bak.
Tamam tamam açtım ha.
Heh. Şimdi çek yavaş yavaş.
Öyle fırt.
Bak sen şimdi o makarayı şey, bırak, ben onu ayarlayacağım.
Tamam ben elimde güç güç elimde de o misina küçük ya, kopartacak gibi geliyor bana.
Evet sayın seyirciler, muhteşem bir an.
O fazla
Ona ola bunu canlı yayın yapayım
yavaş yavaş bırak bırak şeyi bırak.
Ben
hele.
Arkayı boşalt boşalt ha boşalt.
bırakmışım ben.
O, bak ip kısa bir parçalar alırsın bak. Alçaktan getireceğim bunu.
Az yorulması gerekmiyor bu bu. Çünkü küçük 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 değil.
Durman için salman lazım. Küçük değil işte.
Bence kepçe vardı burada, o gitti galiba.
Evet, şu anda Feyzioğlu.
Oo.
Evet Mustafa abi.
Dedim ya küçük değil ha. Az.
Ama <laughs>
Abi senin ipler çok kötü ya.
Evet evet kötü ya. Yapacak bir şey yok. Nasıl?
bu seferlik elimizden kaçırdık.
Onu yine yakalayamaz.
Ha. Tam da en küçük şeyliğe geldi.
Abi bu kan... Bak gitmiyor. Bu kancayla zor.
Öyle öyle yapacak bir şey yok mu?
Ee.
Aslında o kancadan da değil. İp ince ipten kopartıyor ha.
İp, ip dibi bak.
Çünkü bunun boyu hemen hemen şu kadar falandı. Yok on santim daha büyüktü, gitti.
Yok yok. O, abi ipin çok küçük ya.
O ipiler. Valla bir ara böyle bir şeye tanık olmuştum. İki oltaya bir anda takılan, yani iki oltaya derken bir oltanın üzerine benim iki tane kançam var. İkisine de ayrı takılmış alabalıklar, somonlar ama biraz bunlar küçükler. Şimdi bunlar yaralandığı için suya iade edemiyorum çünkü kançalar çok fena takılmış. Yemi bile ağzına alamamış. Valla böyle bir şansla ilk defa denk geliyorum yani alabalık olarak. Hepimize rast gelsin. Bugün nasıl bir şanstır anlamadım arkadaşlar. İkinci defa. Bu sefer biraz daha büyük balıklar. Bir, iki karış, bir. Bu da iki karış. Aynı şekilde yine alabalık vurdu. Oltayı şu anda yeni çıkardım. Bugün alabalık günü galiba. Güzel bir balık. İkisi de aynı boy. Yine tek kança üzerine bağlamış olduğum iki tane. Bir misina üzerine iki kança bağlamıştım. Bunlara vurmuş. Bugün bir garip bir gün. Bu nasıl bir şansı ben çözemedim. Yani ilk defa böyle bir şansa denk geliyorum. Hepimize rast gelsin. Diğer videolarda buluşmak umuduyla. Evet, balıklarımızı eve getirdik. Şu ikisi aynı kançaya takılmıştı. Şu ikisi de farklı kançaya. Yani videoda da bahsettiğim gibi ilk defa böyle bir saçma bir ava denk gelmiştik. Şimdi arkadaşlar bunların derilerini yüzmek zorundasınız. Pardon. Şu pulları kazıyacaksınız. Kazıdıktan sonra bunları güzel bir şekilde temizlenecek. Evet, bir yayın videosunun daha başına geldik. Ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yirmi iki santimden yaklaşık olarak yüz yirmi yüz yirmi beş santim. Şöyle e, sekiz ile on on iki arası var. Güzel bir siyah balık, kaba balık. Biraz bizi uğraştırdı ama yakaladık. Rastgele. Yine güzel bir balık çektik. bir, iki, dur oğlum. üç, dört, beş buçuk, yirmi iki, yaklaşık yüz on beş santim. Böyle çok geniş bir balık değil. Bunlar çok derin yerlerden geldikleri için siyah olmaktalar. Yanağına takmıştı. Şurada bir yara yapmışız. Çıkarken ağaca sürtündü büyük ihtimalle. Rastgele.
Çok temiz maşallah.
Yorulmamış o, yeni takılmış.
Yeni ama hareketli hayvan.
Ellerine kumladın mı?
Nasıl?
Ellerine kumladın mı?
Yok.
Çok kayar o.
Hayvan sınmadık ya. Tutmadı hayvan baksana. Tam geleceğim oldu ya.
Bu şamandırayı al var.
Allah Allah. İyi maşallah. Bir on beşi var. Şu.
Allah. Küçük, küçük ama bunlar ya.
Daha da küçük.
Yoksa normal mi yani böyle?
Daha da küçük.
He. Hiç istavritle uğraşmadım hiç.
Bir haftadır gelmedim bak. Biraz kendine gelmiş.